İyi günler arkadaşlar. Tipo'ya şimdi oto kolçak takımı nasıl monte edilir kısaca anlatacağım. Bazıları e, tek kollu raydan bağlayıp öyle tek tutamaçlı yapıyor. Ben bunu yüz birden aldım. Böyle plastiği var, demiri var. Yanında da aynı şekilde var. Bundan monte edeceğim. Ben de çok zorlandım nasıl yapayım diye. Sonra baktım ki kolaymış. Şu Tipo'nun arkasındaki şu şeyi söktüğünüz zamanı önce buradaki iki tane cıvatayı sökmeniz lazım. Evet. Siz tornavidayla da yapabilirsiniz. Bir cıvata burayı sökün, bir cıvata burayı sökün. Şimdi ben size sökmeyeyim de kısaca anlatayım. Bu iki cıvatayı söktükten sonra arkadaşlar, sonra şuradaki cıvatayı sökmeniz lazım. Göstereyim kamerayla. Ay, göstereyim. El frenin tam altında kalan bir yer var. Aha, şurası. Şu cıvatayı da sökmeniz lazım. El frenin altında kalır o. Bakın el frenin altında şu cıvata var. Sonra el frenin kendisinin içinde bir cıvata vardır. Şurası. Sonra da şu vitesin olduğu yerde bakın orada bir cıvata var. Bir de öbür tarafında vardır. Gördüyseniz cıvata. Bu cıvataları söktükten sonra ondan sonra diğer işlem şu oluyor. Şuradaki vites körüğünün şu kenarları bıçak gibi bir şeyle çıkıyor. Hiç zorlanmadan çıkıyor. Bakın bunun yanında şöyle şeyi vardır. Şuradan bıçakla kanıttıracağım. Bir de şu aynı şekilde burada da vardır. Bunu böyle kanıttırdım mı arkadaşlar bu çıkıyor. Çat çat diye çıkıyor. Sonra burası oynuyor. Şu gördüğünüz siyah şey oynuyor. Önce burada ilk çıkarmanız gereken şey, şimdi bu plastik havaya doğru kalktığı zaman önce bunu çıkarmanız lazım, el frenini. Bu arka tarafını şöyle kaldırın. El freni şuradaki, şuradaki bakın. El freni şuradan çıkaracaksınız. Sonra gerisi direkt çıkıyor. Takarken de önce buraya takmanız lazım. El freni takacaksınız. Yani göründüğü kadar zor değil aslında, çok basit. Şimdi hem kamerayı tutup hem yapmaya çalışınca zor oluyor. Ondan sonra en zorlandığım kısma geleyim. En zorlandığım kısım bu otokolçakta. Şöyle bütün halde yapayım diye uğraştım.
Yerini belirlemede. Ben de şunu çıkardım. Şu aşağıdaki metal yerini çıkardım. Önce metalini bir ayarladım. Metalini ayarladıktan sonra baktım ki burası e, şu kendisi olan, küçük olan şey normalde dıştaydı. Böyle kırılacak gibi geldi bana. O yüzden bunu içeriye aldım. Bakın otokolçağın kendi ayak şeyini, bakın şu şunu normalde diğer videoda dışına doğru aldıydım. Dışına doğru aldıydım. O da olmuyor. Yani kırılacak gibi geldi. O yüzden ben bunu içine aldım. Diğerini de aynı şekilde. Onu da bakın demir dışta kaldı. Plastiği içine aldım. Yani yer değiştirdim. Böylece kırılma gibi hissiyatı yok. Şu an çok sağlam. Gayet taş gibi. Sadece şuradaki cıvatayı soktum az önce. Onu takacağım. Başka da bir işlemi yok. Yani göründüğü gibi zor değil arkadaşlar. Böyle koltuğu falan sökmeyin yani. Hiç uğraşmayın. Evet. Tamam. Kapağını takalım. Taş gibi. Bunu şöyle ileri geri gidiyor biliyorsunuz zaten. Bunun ayarına gelince önce böyle bir ayarladım. Şöyle tuttum. Sonra onu öyle tutarken zaten gergin oluyordu. Önce şuradaki burayı bir iz bıraktım. Küçük bir çivi yardımıyla öyle bir iz bıraktım. Biraz zorladım. Sonra diğer tarafı da e, hafifçe kaldırdım. Yani el frenine değmeyecek şekilde şu şu kolçağın böyle şeyi arasında, yani bakın şu kadar bir boşluk bıraktım. Bir parmak, bilemedim bir buçuk parmak kadar boşluk bıraktım. Öyle yaptım. Yani zor değil. Bir tornavidanız varsa gerisi hallolup gidiyor. Hepinize kolay gelsin. Tipo'nun otokolçak yapımı bu kadar.